Selamünaleyküm hocalarım. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız inşallah. Bugün genelde hep sorulan sorular oluyor. İşte hocam ne yapacağız, nasıl başvuracağız, ne yapmamız gerekiyor. İşte bunun hakkında herkese ortak bir cevap verebilmek için bir slide hazırladık sizlere. İnşallah bu slaytı önce bir güzelce dinleyin. Daha sonra Diyanet başvurularımızı yapalım. Sizin için de çok faydalı olacaktır inşallah. Hemen başlayalım. Genelde ilk sorun sistem sorunları hocalarım. İlk gün KPSS puanları gözükmedi. Bu ilerleyen saatlerde düzelecek. Yine hala bazılarımızda gözükmüyor. Yine panik yapmayalım. Gün içinde deneyelim 3-4 kere. Aynı şekilde DHBT puanları da gözükmüyor. Yine bu sistemden kaynaklanan bir şey. Yani sizden kaynaklanan bir şey değil. Baktınız 2 gün geçti hala gözükmüyor. Ya müftülüğü arayın size bağlı veya da bizzat gidip kendiniz sorun. Eğer ki müftülükte de çıkmazsa demek ki sistemde hala sıkıntı var. Birkaç gün içinde düzelir. Burada panik yapmayalım. Ezberlerimize ve yüzünden okumamıza odaklanalım. Çalışmamızı bırakmayalım. Son olarak online onaylanıyor. Buraya çok dikkat edelim. Sürekli hocam gitmemiz gerekiyor mu, gerekmiyor mu falan diye sorular geliyor. Otomatik zaten başvurduktan bir 5-10 saniye sonra veya bir dakika sonra onaylanıyor. Eksik olanlar zaten sistemde çıkıyor. İşte müftülüğe başvurun tarzı yazılar geliyor. Bunu arkadaşlarımız müftülüğe gidecek veya hafızlık belgesi olmayanlar oluyor. Bunlar da müftülüğe gidecek. Sistem demişken burada şundan da bahsedelim. Hocalarım bazen mesela sistemde şöyle bir şey oluyor. Son başvuran adayın puanı 58 yazıyor. Mesela daha önce gelen sorular şu şekildeydi. Hocam ben 55 aldım, başvuramıyor muyum? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Atıyorum hafız 2000 kişi alıyor mesela. 6000 kişi olmadığı sürece onaylı başvuru sayısı herkes başvurabilecek. Burayı da unutmayalım. Yani 6000 üstünden sonra oradaki puanlar yükselmeye başlayacak. Ona göre 50 alan herkes mülakata gidecektir. Sınav tercihi. Son kararını verenler kayıtlarını bir an önce tamamlasınlar. Çünkü sistemin ne olacağı belli olmuyor. Bir gidiyor bir geliyor. Eğer ki kararsız kaldım işte hocam Kastamonu mu, Bolu mu, Ankara mı, Şanlıurfa mı, Samsun mu bir türlü karar veremedim diyor. İşte rastgele bir yerine yazıyor. Ondan sonra pişman oluyor. Değiştirmek istiyor. Belki değiştirme imkanınız olmayabilir hocalarım. Burayı da unutmayın. Çünkü direkt onaylandığı için sıkıntı çıkabilir. Onun için birkaç gün iyice düşünün, araştırın. Nerede gireceğinize karar verin. Ondan sonra kaydınızı yapıp inşallah çalışmalarınıza devam edin. Genelde en çok gelen sorular bunlar erkek hocalarımız tarafından. Öncelikle askerliğini yapanlar hangi bölümde yaptıysa onu işaretlesin. Mesela askerde erdir, erbaştır veya yedek subaydır, yedek astsubaydır. Bunlar yaptığınız şekillerdir mesela. Eğer erbaş olarak yaptıysan bunu işaretleyeceksin hocam. Burayı unutma. İkincisi muaf olanlar, yani bunlar askere hiçbir şekilde gitmeyecek. Atıyorum gözünde sıkıntı vardır, ayağında sıkıntı vardır, kilosu tutmaz. Bunları askere almıyorlar zaten. Bu hocalarımız ben muafım diyecekler.
Askere gitmediklerinde isterse özgeçmişlerinde yani sebebini belirtebilirler. Tecilli olanlar eğer ki sınav tarihi içinde askere gitmeyeceksen, atıyorum mesela bir hafta sonra askere gideceksin. Bunlar tecilli değil de belirsiz olarak işaretlesinler. Çünkü bunların nerede nasıl gelecekleri belli değil. Bunu da unutmasınlar. Eğer ki atıyorum Şubat'ta, Mart'ta veya Nisan'da askere gideceğiz. Bunlar kesinlikle tecilli olarak işaretleyebilirler. Belirsiz olanlar dediğimiz gibi işte bir hafta içinde veya bir ay içinde askere gidecek olanlar belirsiz işaretleyebilir. Ama bunu da özgeçmişte mutlaka ama mutlaka belirtin. İşte şu tarihte askerliğime şurada gireceğim gibi. Çünkü mesela atıyorum İstanbul'u tercih ettiniz ama askerliğiniz çıktı Hatay'a. Şimdi buradan mülakata gitmeniz çok zor. Bir de imkansız gibi bir şey. Çünkü 25-26 saat yol. İşte sınav yerleri açıklandıktan sonra Diyanetimize dilekçe verebilirsiniz. İşte şu şu tarihlerde ben başvurumu yaptım. Bana en yakın yer İstanbul'du ama daha sonra askerliğim Hatay'a çıktı. İstanbul'dan uzaklaştım ve buraya yakın bir yerde veya hangi ilde girmek istiyorsanız onun ilini yazıyorsunuz. Atıyorum Şanlıurfa'da ben mülakatıma girmek istiyorum. Hemen Diyanet'e dilekçe yollamanız lazım ama bunu kesinlikle geciktirmeyin. Açıklandığı gün veya ertesi gün hemen Diyanet'e dilekçe yollayın ki yerinizi değiştirsinler. Özgeçmiş formu. Hocalarım burası çok ama çok önemli. Çünkü <clears throat> Diyanet'in yani komisyon önde alacak form bu. Buraya bakacaklar. Size ona göre soru soracaklar. Zaten siz mülakata girdiğiniz zaman özgeçmişiniz büyük ihtimal yarısını falan unutacaksınız. Aklınıza gelmeyecek. Onun için buraya ne yazdıysanız işte başarılarınız bilmem ne zaten Diyanet yani komisyondaki kişiler bunu görecek. Aa diyecek bu kişinin bu var ama söylemiyor unuttu. Hemen size orada sorarlar. İşte hocam buraya yazmışsınız şöyle şöyle böyle biraz anlatır mısınız derler. Sizin de orada aklınıza gelir. Yani özgeçmişi çok iyi dolduralım. Şimdi bunun da bazı kuralları var. Bunları size kısaca anlatalım. Özgeçmişin üçüncü kişi veya birinci tekil kişi ağzından yazılması. Atıyorum ben şuradaki üniversiteyi bitirdim. Askerliğimi şurada yaptım. Mesela yaptık, yaptılar, yapmışlar gibi değil de ben yaptım, ben ettim gibi cümlelerle özgeçmişimizi yazalım. İkincisi sıraya da dikkat edelim. Yani önce üniversite okudum sonra liseyi demeyelim. Önce ilkokul sonra lise sonra üniversite diye gidelim. Atıyorum önce 2018'de şurada çalıştım, 2019'da burada çalıştım. Yani dağınık bilgi olmasın. Her şey sırayla olsun. Üçüncü olarak da önce doğum yeri tarihiyle başlayalım. Atıyorum 1990 İstanbul doğumluyum. İşte üç kardeşiz, annem babam şu iş yapıyor falan, kısaca bir aileden bahsedin. Babanız emekliyse onları yazın. Daha sonra tahsil bilginiz yani ilk, orta, lise, üniversite bilgilerinizi yazın. Bu maddeyi de bitirdikten sonra dördüncü madde olarak aldığınız sertifika, başarı veya başka şeyler varsa bunları mutlaka ama mutlaka ekleyin. Bazılarımız manevi rehberlik aldı, bazılarımız etkili iletişim, diksiyon dersler aldı. Bunlar Diyanet'te çok önemlidir. Ya bazıları hani o işe yaramaz falan derler, onlara kulak asmayın. Çünkü yani manevi sertifika almışsın. Diyanet'te yani sen kalıcı olmak istiyorsun. Diyanet bunu anlar. Ayrıca etkili iletişim diksiyon almışım. Bunda özgeçmişte işte Diyanetimizde daha etkili olabilmek için, daha önce kendimi geliştirmek için hitabet dersi falan sertifikalarını aldım, manevi rehberlik aldım. Bunları da yaparsanız komisyon biraz daha size sıcak bakabilir. Çünkü bu adam bizde gelişmeyi istiyor. Daha önce de çalışmaları var. Yani biraz daha size artı puan kazandırır bunlar. Şimdi bir de diğer önemli konu E-Devlet'te mutlaka ama mutlaka gözükmeli veya gözükmüyorsa bile elinizde belge olmalı hocalarım. Atıyorum adam yazmıştır manevi rehberlik belgesi aldım ama elinde belge yok, E-Devlet'te gözükmüyor, herhangi bir şey de yok. Yani rastgele bir yerden ücretsiz diye izlemiştir. İşte ben sertifika aldım diye oraya yazmıştır. Şimdi Diyanet de bunu sorabilir. İşte bunu bir ispatlayacak bir şeyin var mı? Veya atıyorum E-Devlet üzerinden gözüküyor mu tarzı bir sorular gelebilir bize. Eğer ki bir yerde gözükmüyorsa, elimizde de belgemiz yoksa bunlara kesinlikle yazmayalım. Belgelerimiz varsa da sınava götürelim, mülakata, ne olur ne olmaz belki sorarlar. <clears throat> Sorarlarsa da gösterebiliriz hocalarım. Beşinci olarak ise çalıştığınız yerleri yazın ve şu an ne işle meşgulseniz onu yazıp özgeçmişini bitiriniz. Mesela atıyorum 2018'de şurada çalıştım, vekillik yaptım, öğretmenlik yaptım, atıyorum şurada çalıştım. Bunu yazacaksınız. Daha sonra 2020'den itibaren, 2021'den itibaren şurada çalışıyorum veya şu an bir işim yok, çalışmıyorum. Bunları yazabilirsiniz. Bitirmeden önce de kariyer hedefleriniz önemlidir hocalarım. İşte Diyanet'te ilerlemek istiyorum, kalıcı olmak istiyorum. Yarın bir gün vaiz, müftülük veya bir hedeflerim var. Bunları da yazabilirsiniz. Bunlar da sizin kalıcı olduğunuzu gösterir. Atıyorum özellikle lisans mezunları genelde şöyle bir algı oluyor komisyonda. Bu zaten öğretmen olup gidecek veya bizi bırakacak tarzı bir algı oluyor. Bunun için de kolay kolay lisans mezunları pek seçilmiyor. İşte bunların için özgeçmişiniz önemli. Orada sizin kendinizi belli etmeniz, Diyanet'i ne kadar istediğiniz önemli. Bunları inşallah dikkat ederek yazalım. Şu birinci maddede şey unuttum hocalarım. Medeni durumunuzu da yazın. Yani evli misiniz, bekar mısınız, çocuğunuz var mı? Bunları da yazın. Eşiniz çalışıyorsa bunları belirtin. İşte eşim çalışıyor, ben çalışmıyorum veya eşim çalışmıyor, ben çalışıyorum tarzında. Burası da önemlidir. Hocalarım bu dediklerimizi inşallah unutmayalım. Mülakatımız inşallah başarılı geçer. Hepimiz emeklerimizin karşılığını alırız. Hepinize başarılar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.